Dayanamadım, açtım. Rüya ile Rüzgar'ı aldım. Oyuncakları dayanamadım, açtım. Ama henüz vermedim onlara. Şimdi gideceğim içeri. Rüzgar'a da vermedim ama Rüya okuldayken. Şimdi beraber geliyor. Rüzgar geliyor. Anneciğim. Hadi Rüya'nın yanına gel. Gel. Hayır, beraber vereceğim. Ona da önce göstereceğim. Yürü. Rüya. Size bir şey aldım ben. İyi misin? Efendim annem. Size bir şey aldım ama önce oturun. Otur yere. Otur anneciğim. Ne oldu? Vereceğim, otur. Tamam. Niye topu bana atıyorsun? Oturur musun Rüya'nın yanına? Peki al Rüya o zaman sen.
Ya ama bunun topu yok.
Elimde. Düştü.
Bir kere ver.
Şimdi at bakalım topu bana, onunla atabilecek misin? Ama atabildiğimizden emin değiliz.
E sen yakalamadın mı?
Al, al. Bu bunu ama olmaz ki. Al. Bir şey söyleyeceğim.
Almıyor.
Al al, tamam al, sen de bunu al. Şimdi Rüya, sana bir oyun yapacağım. Hazır mısın? Rüya nereye gittin? Kendini vurdun masanın altına. Köşeye falan gelmedi değil mi kafan?
Yok.
Peki bir şey soracağım. Küçük topla yapabilir miyiz? Önce onu deneyeceğiz. Evimizdeki topla da deneyeceğiz. Pimpon topu gibi bir top var evimizde. Onunla da deneyeceğiz. En son ne yapacağız biliyor musun? Sen de bilmiyorsun. Bu topla deneyeceğiz. Bakalım bununla tenis oynanır mı?
Şimdi anne.
Şimdi ilk başta bununla. Ama senin topun başkaydı.
Aa,
Aa, topu aldı. Tamam hadi dene bakalım vurmayı bir kere. Dene, yapabilecek misin? 1, 2, 3. Evet anneciğim, çok güzel oldu. Sıra Rüya'da. Rüya şimdi raketini düz tut. Aşağıdan tut şöyle. Öyle değil anneciğim. Aşağıdan tut dedim ya şöyle. Ha. Sektirmeni istiyorum. Rüzgar böyle çok korkutuyorsun ama bizi. Gerçekten korkutuyorsun.
Yeah,
Sen kılıç gibi kullanıyorsun. Aa, elim acıdı, dur. Ver sen bunu. Öyle yapacaksan ver.
yeah.
Bir dakika durun. <laughs> Raketle kılıç oynanmaz. <laughs> Durun. Ama raketi bana doğru düz tut anneciğim şimdi. Topu atacağım ve sen topu sektirmeye çalışacaksın. Anlaştık mı? Deneyeceksin. 1, 2.
Ben tutuluyor değil mi?
Başlıyorum. Evet öyle tutuluyor. Başlıyor. Dur oğlum, büyük topla az sonra deneyeceğiz. 1, 2, 3. Olmadı. Bir daha dene bakalım. Kendin at. 1, 2.
Olmuyor mu Rüya? Yapamadın mı?
Daha ilk başta direkt yapamaz ki hiç kimse.
Evet, bir daha dene bakalım hadi.
Çok denemem lazım.
Evet, biraz denemen lazım.
İlk başardığımda bu videonun devamı gelir.
Evet, hadi bakalım bir daha dene.
Acaba kaç yaşında?
Bir, iki. Olmadı. Bir daha. Bir, iki. Aferin sana, bir tane attın. Al bakalım topu. Bir daha. İki kere üst üste yapmanı istiyorum. Neredeyse olacaktı. Ay, gitti top.
Ben alabilirim.
Peki onunla yapamıyorsak büyük topla yapmayı deneyelim mi?
Önce de orta boy top.
Orta boy topumuz var mı ki bizim?
Bir at. Evet.
Var. Koş. Koş onu getir. Bir küçük.
Nerede?
Aa, kırdı. Bilmiyorum nerede. Orada mıydı top?
Orada.
Hadi bakalım getir topu. Evet, orta boy topumuz geldi. Şimdi bununla deneyeceksin. Tut raketini güzelce. Başla. Bir, iki. Bununla da olmadı.
Daha güzel rahat ama.
Daha mı rahat? Aa, iki kere oldu.
İşte 3, 3,
Üç mü oldu? Aferin sana. Hadi bakalım bir daha dene bununla. Bununla üç yapabiliyorsan. Oy, alamadım.
4 de yaparım.
Küçük topla bir tane yapabildik. Bununla üç tane yapabildiysek eğer, bununla en az 5-6 tane yaparsın diye düşünüyorum.
O çok büyük ama. Onunla bir kez.
Deneyeceğiz. Hadi bakalım bir daha dene bununla. Son. Sonra büyük topa geçiyoruz.
2.
İki. Al bakalım büyük topu.
3.
Şimdi bunu sana atacağım. Sen de raketinle. Hadi bakalım. <laughs>
Anne tut. Tut.
Topu mu tutayım?
Tut tut.
Tuttum.
At.
Atıyorum. At! <laughs> Olmadı bile. Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Ben sana doğru atayım. Sen raketini vur bana doğru. Öbür raket nerede? Öbür raketi de ben alayım. Büyük topla voleybol şey oynayalım. Voleybol nereden çıktı? Tenis oynayalım. Büyük top tenisi. Attın ama sadece atabiliyoruz. Anneciğim kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Tişörtlerimi katlıyorum, şeylerimi.
Kolay gelsin anneciğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim başım çok ağrıyor. Benim birazcık yatmam gerekiyor başımın ağrısının geçmesi için. Ama küçük bir problemimiz var. Rüzgar birazcık hasta gibi. Evet.
Ona kim bakacak?
Ben de seni düşünmüştüm. Bir saat ilgilenebilir misin? Acil bir durum olduğunda beni kaldırırsın.
Bir saat mi? Anne bak git.
Evet. Yapabilir misin bunu? Hadi ben yatıyorum anneciğim. Kolay gelsin sana.
Kardeşim hastaysa en iyisi ben onun yanına gideyim, ona bakayım. Anne bak. Ay yere mi yattın? Gel buraya canım bebeğim. Bebek. O kusuz bebek. Oyuncak ister misin Rüzgar? Tamam.
Oradan veriyor. Al bakalım. Üşürse şimdi sana battaniye getireyim ben. Öbür konuda. Ateşin var mı? Ateşin var mıdır acaba? Bir bakayım. Sakin kal, tamam mı? Sakın yerinden kıpırdama. Nerede olacak? Şu dolapta mı? Çalışıyor mu? Evet. 8. 0. Gözlerini aç. Dur ateşin. Sanki azıcık yüksek. Acaba ilaç mı getirsin? En iyisi ilaç getireyim. Evet, kartımı hazır. Gel hadi şunu da iç. Gel hadi şunu da. Aferin Rüzgar'a. Hiç, hiç, hiç ağlamadı bak. Aferin ona. Sen bir de sus. O şimdi de bir de susamıştır. Ben ona su getireyim benim. Sen şimdi su Rüzgar, su getir. Ben sana su getirdim Rüzgar. Hadi iç. Oo, <laughs> üşüdü mü? Hastaysan sana C vitamini şart. Hadi benim canım. Otur. Sen oraya otur Rüzgar. Ben de sana getireyim. Rüzgar, şimdi sana C vitamini yedirelim. Hadi bakalım sana mandalina yedirelim. Gel buraya.